Evet, bu kız da 173 gün boyunca kırılan saçlarını tek tek toplamış ve 173 günün sonunda 5873 tane kırık saçla böyle bir saç çıkartmış. Abi bu çok ilginç ya. Kırık saçlar normal saça dönmüş ve çok bakımlı bir hale gelmiş. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün hasta Emre olarak karşınızdayım. Gece yatarken pencereyi açık unutmuşum. Üzerime bütün sabahın soğuğu vurmuş. İnanılmaz derecede soğuk algınlığı var şu an. Ama buna rağmen ben size video çekmeye devam ediyorum. Bu arada bunu diyen de 3 gündür video atmıyor ya. Neyse, bugün hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeylerin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu arada bugün izleyeceğiniz videolar gerçekten hayatınızda ilk kez görmüş olacağınız videolar olacak diye düşünüyorum. Yani sonuna kadar izlemeniz gereken bir video. Neyse, videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum ve şuradan bir yerden Instagram hesabım çıkıyor. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu arada Instagram'dan takip edip mesaj atan 5 kişiye cevap vereceğim, haberiniz olsun. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, şu an izlediğiniz videoyu ben de daha ilk defa görüyorum. Ayağında bir çorap var. Çorap herhalde şey yapmış, yırtılmış. Onu dikiyor şu an ama ayağı içerisinde, yani ayağındayken dikiyor çorabı. Bak şuna bak. Ben bunu hayatımda ilk defa görüyorum abi. Normalde çıkartıp dikilir diyeceğim de herhalde bu çoraplar öyle dikilmiyor tahminimce. Bakın böyle bir makinamız var karşımızda. Böyle tuhaf tuhaf makinalarımız var. Bu arada bu videoları kesit kesit yapacağım ki daha böyle dikkat çekici şeyleri görün. Bak mesela siz hayatınızda şöyle bir ayakkabı gördünüz mü? Bak arkasında böyle şey gidiyor. Yazılar gidiyor böyle. Önceden bizim ayakkabılarımızda şey vardı, böyle altında ışıklar falan yanıyor diyor. Almak için ne kadar uğraşırdık lan o zaman. Paramız da yoktu ama bir kere öyle ışıklı ayakkabım olmuştu. Burada da suyu hemen emen bir zemin var. İnanılmaz, çok tuhaf bir şey. Bak suyu döküyor, hemen emiyor ya. Zemin hemen emiyor o suyu. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum ama işe yarar bir şey olduğundan eminim. Burada da telefonun arka kabını bak. Abi bu nasıl ya? Çakmakla yakıyor ama ya bu çok ilginç bir şey. Bunu gerçekten hayatımda ilk defa görüyorum ya. Bak su döküyor, simsiyah oluyor. Çok tuhaf abi. Bu neymiş? Bak bunun ne olduğunu ben de ilk defa görüyorum bu arada. Ha bunu bir videoda daha izlemiştik, hatırlıyor musunuz? Bu inanılmaz rahatlatıyor ya. Burada da çekirdeği böyle sizin yerinize çitleyen bir makine yapmışlar bak. Çekirdeğin o şeyini, dışını kendi sol tarafa atıyor, içini sağ tarafa atıyor. Ama o zaman da çekirdek çitlemenin bir manası kalmaz ki. Alacaksın şöyle çatır çutur çitleyerek dedikodu yapacaksın abi. Bu arada bir şey unuttum, size kolonya vermeyi unuttum. Ben şöyle alın. Ben de hastayken kendime sıkayım biraz da belki kolonya şifa olur. Burada da abimiz çok tuhaf bir uçurtma yapmış ama uçurtma bu nasıl uçurtma böyle ya? Bunun uçurtma olduğundan emin miyiz? Uçurtma abi ipin ucuna bağlayacaksın, şöyle çeke çeke şey yapacaksın ya. Bundan hiçbir zevk almam ki ben. Bunun bir sonu var yani. Diğerinin sonu yok. İstediğin kadar ip sal yani. Burada da sanırım insanların nadir özellikleri...
Bunu ben de biliyorum. Şunu şöyle yapıyorsun. Şöyle. Gözüküyor mu böyle? Yok, böyle gözükmez ki. Şöyle yapıyorsun, şu parmak sanki yerinden çıkıyormuş gibi ama ben bunu size nasıl göstereceğim? Bu insanların nadir özelliklerine bak. Parmağını falan alıyor, şuraya koyuyor, tuhaf. Bu ne? Eline herhalde kar almış biraz. O kar elinde eriyor şu an sanırım. Yo, bu video geri sarılmış abi. Onun öyle olması imkansız. Ben bunu çok denedim, olmadı. O video geri sarılmış büyük ihtimalle. Evet, umarım burada sarı dolar yemem ama abimiz çiviyi parmağına sokuyor inanılmaz bir şekilde ve ben bunun bir şop olduğunu düşünüyorum. Yani oradan geçmesi imkansız. Kan bile akmıyor ya. Yok, bunda bir sihirbazlık var. Onu oraya koy. Ama he tamam. Ya abi böyle desene ya, biz de ne sandık. <laughs> Burada da hız sınırlarının bulunduğu yerler var ya yerlerde. Onun böyle çevresini bu şekilde boyuyorlarmış. Onu gösteriyorlar. Hani yerde mesela 50 ile gidin falan yazıyor ya. Onların çevresini bu şekilde boyuyorlarmış. Onu gösteriyorlar ve bu benim hayatımda gördüğüm ilk şey değil. Bunu yaparken de görmüştüm o insanları, çalışanları yani. Burada 85 inç sanırım bir televizyonumuz var ya, bu televizyon istediği gibi hareket edebiliyor. Öyle bir mekanizma yapmışlar ki bak her tarafa dönüyor. Bak mekanizma çok iyi. İster kapat, İster şu tarafa çevir, belin mi ağrıdı bu tarafa çevir. Bu muhteşem bir icat olmuş bence. Bu harika olmuş. Bunu beğendim. Evet, tüplerin nasıl boyandığını düşünüyorsanız evet, böyle bir yerde boyanıyor. Biraz konuşamadım ama tüpler böyle boyanıyormuş ve ben bunu ilk defa görüyorum. Ama zaten bunu böyle tahmin etmeliydik ya. Yani boyası başka nasıl yapılabilir ki? Evet, böyle koyacaksın, çevir çevir boya abi. Evet, çok ilginç bir görüntüyle daha karşınızdayız. Salatalıkların içinde yüzüyor abimiz. Bunu İçişleri Bakanlığı'na göndersek ceza yazarlar mı acaba? <laughs> Ya <laughs> bu arada burası hayatımda gördüğüm en güzel manzara olabilir. Ama benim şu an burada gördüğüm hayal şu kenarda mangal yapmaktan başka bir şey değil abi. İşte Türk olduğumu her yerde belli ediyorum ya. Evet, burada abimiz bir... Ne yapıyor burada? Bunun ne olduğunu tam olarak anlamadım ama biraz tehlikeli bir iş yapıyor gibi geliyor bana. Yani her an düşme riski var ama bilmiyorum. Bak, pantolon dizindeyken orayı şey yapıyor. Ama bu modeli böyleymiş gibi duruyor, sanki yırtılmamış. Ama bacağındayken dikiyor bak. Helal olsun kız sana. Helal olsun bak. Şimdi onu oradan çekecek. Oo, helal olsun. Vallahi çok güzel oldu. Bravo. Bak bu zamana kadar yapmak istediğim şeylerden birisi de bu. Annelerimizin hepsinin ipliği vardır evde. Bunu alıp şöyle bir kesesim vardı ya, içinden ne çıkacak diye. Demek ki böyle oluyormuş. Yani çok da merak etmeme gerek yokmuş yani. Burada da ev hanımları için muhteşem bir icat. Bak halıyı nasıl temizliyor. Halının bütün pisliğini çıkarttı makine ya. Simsiyah halı bembeyaz oldu hacı. Ama o simsiyahlığı sudan mı görünüyor acaba? Suyun yüzünden mi öyle gözüküyor yoksa şu an pisliğini mi çıkartıyor?
Ama makina muazzam. Bak. Bel ağrılarına son arkadaşlar. Flash TV reklamı gibi. Bak bu hayatımda ilk gördüğüm şeylerden birisi değil ama inanılmaz rahatlatıcı bir video. Ama siz de hayatınızda bu şeyi ilk defa görüyor olabilirsiniz. İnanılmaz rahatlatıcı değil mi? Bu bir arabanın üstünden yapıyor herhalde bunu. Aynen aynen. Arabanın tavanından yaptı. Burada da binanın dışarıdan bir ışığı vuruyor böyle inanılmaz bir şekilde. Bir odadan vuruyor herhalde. Bak adamlar projeksiyon yapmış evin içine ya. Ve onun içinde oyun oynuyorlar. Muhteşem olmuş bu. Dahice bir icat. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamadım ama donmuş bir yaprak mı yapmışlar burada? Ne olmuş onu anlayamadım ya. Donmuş bir yaprak koymuşlar herhalde. Bunu anlayan yoruma yazsın. Anlamadığım yerleri, eğer yanlış yorumladığım yerler varsa onları yorumlara yazın kesinlikle. Bak burada gördüğünüz şu diş olayı var ya, bu bir hayvana falan ait değil abi. Bu bir insana ait. Şu an sizin ağzınızın içi bu şekilde. Yani bebekken şu dişler düşüyor. Sonra arkasından şu dişler geliyor. Alttan 20'lik dişler çıkıyor. Yani bu tamamen sizin ağzınızdaki olay. Bu farklı bir şey değil yani. İşte Rabbim yaratırken her şeyini düşünmüş ya. Burada da aç timsahların önüne tavuk bırakıyorlar sanırım. Ne bıraktıklarını anlamadım ama bu da benim hayatımda gördüğüm ilk şey olabilir. Burada ne oluyor? Burada bir elmayı bir kaba koydu. Dalındayken koydu. Ne oldu lan o? Yok artık. Sen ciddi misin? Saçmalama ya. Şuna bak. Elma kare haline aldı. Bu böyle bir şey oluyorsa ben hemen acilen köye gidip böyle bir şey deneyeceğim. Evet, bu kız da 173 gün boyunca kırılan saçlarını tek tek toplamış. Ve 173 günün sonunda 5873 tane kırık saçla böyle bir saç çıkartmış. Abi bu çok ilginç ya. Kırık saçlar normal saça dönmüş ve çok bakımlı bir hale gelmiş. Bu asfaltı atan belediyeye soruşturma açmak lazım. Asfaltı orman yoluna atmış. Normal yola atması gerekirken orman yoluna doğru atmış. Aynen, adamlar oradan ağaca girecek zaten kardeşim. Evet, şu anda gördüğümüzde bir insan eli ve bununla sanırım neyle bakıyorlardı? Bir makineyle bakıyorlardı. Şu an ağzıma gelmedi şeyi, adı. Bak dibine kadar indiler ve orada neler görüyor. Bak her şeyi gördü ya. Ve bu bir insan eli. Burada da bir kağıdın makası nasıl kestiğini gösteriyorlar ve bu bu arada gerçek. Ben böyle bir şeye gerçekten tanıklık ettim. Kağıt bu şekilde gerçekten çok güçlü bir hale gelebiliyor, onu da söyleyeyim. Yani parmağınızı bile kesebilir kağıt o civarda. O civarda ne ya, o halde. Evet, burada da bir maymun kargosunu açıyor. Evet, evime ilk kargom gelmiştir. Ve bir şey diyeyim mi? Şu an çok güzel bir şekilde açıyor. Ben kargoyu aldığım zaman çat pat diye yırtıyorum. Bak ne güzel özenli bözenli çıkarttı, kargosuna zarar vermeden. Al. Bu kadar ya. Bakın burada da türünü bilmediğim bir balığın karnına basıyorlar ve inanılmaz bir şey çıkıyor ağzından. Orası ağzı mı bilmiyorum ama çok acayip bir şey çıkıyor abi ya. Bu ne? Hayatımızda gördüğümüz ilk şeylere bunu niye koymuşlar bilmiyorum ama bu biraz iğrenç ya. Bu biraz iğrenç. Abi canın hiç mi acımıyor diyeceğim de orası biraz kaba et. Orası çok acımaz diye düşünüyorum. Ama yine de acı. Bak orası çok acıyordur, şu kenarlar. Allah'ım. Evet, ablamız ağzına bir şey sokmuş burada.
Ney? Ney? Koluymuş lan o. Ana. Dur bakayım. Yo, nasıl yaptın lan sen onu? Burada da atın, Allah. Bu ne lan böyle? Bu harbiden böyle mi ki? Bu at değil, eşek oğlum bu. <laughs> Ne olduğunu anlayamadım. At değil, eşek herhalde bu. Nasıl kesiyorsunuz onu abi ya? Hayvanın canı acıyor mu acaba bunu yaparken? Eşek değil mi lan? Aa, aynen eşekmiş. Abi ne bileyim, hayvanın canı acımıyor mu bunu yaparken ya? Burada da bir baltanın ne kadar keskin olduğunu görüyorsunuz bak. Terliği tek hamlede kesiyor. Başka neleri kesebiliyor bu balta, göster bakalım. Bak hafif dokundu. Şişenin kağıdını çıkarttı. Bak şuna bak. İşte bununla, bu baltayla kurban kesilir arkadaşlar. Kurbanı öyle keseceksin. Bak şuna bak ya, tek hamlede her şeyi parçaladı. Evet, burada da sporcu bir fareyi görüyorsunuz. Gel kas yapmaya başlamış. Halter kaldırıyor. Duş alıyor spordan sonra. <laughs> Bak burada da bir ayıcık var. Ya şöyle bir ayıcığım olacak. Ayıcığım ne ya? Şöyle bir ayım olacak. Efkarlı efkarlı. Güreşeceğim, her şeyimi yapacağım bir ayım olacak. Bak bu benim hayatımda ilk defa tanık olduğum bir şey. Şarja takıyorsunuz ve şarjı bu şekilde dolduruyor köpek. <laughs> Böyle bir şeyi kim yaptı abi? Kimin aklına geldi bu ya? Allah'ım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.